Yeah. Kar düşer omzuma, gece yine sessiz, ben sistemsiz. Karlar. Yeah. Adımlarım ağır, sokak beyaz kefen gibi, düşlerim donmuş içimde, nefesim bile kirli. Kader bıçak gibi keser, izi kalır derin gözümde, geçmişin yangını kalbimde ayazın yeri. Bazen konuşmak zor kalır, kapatır izi, kimi dost bildiklerim olur en büyük sızı. Karanlık bir sokakta umut hep tutsak, elimi uzatsam bile düşer tutunamaz. Zaman, zaman, zaman. Karlar yağar üstüme, örter bütün dertleri, sessizliğin ortasında duyarım kendi sesimi. Dünya soğuk olsa da yürürüm tek başıma, ayaz vurur yüzüme ama düşmem, alıştım buna. Karlar yağar üstüme, örter bütün dertleri, sessizliğin ortasında duyarım kendimi. Dünya soğuk olsa da yürürüm tek başıma, ayaz vurur yüzüme ama düşmem, alıştım buna. Kar diner bir gün ama izler kalır içimde. Ayak izleri yavaş şehrin sessizliğinde. Sistemsiz yürür giderim aynı karanlığın içinde. Karlar yine düşer üstüme.